Merhaba arkadaşlar, Bertoour İkinci El Oto'm kanalında yeni bir tanıtımla birlikteyiz. Bugün Fiat Linea, Fiat Linea ailesinden bir üç Multijet otomobili tanıtacağız sizlere. iki bin on bir model otomobilimiz. Hemen Fiat'ın motorlarından bahsedelim. bir dört fire benzinli motoru, bir üç Multijet, bir dört turbo benzinli motoru var. O çok az rastlanıyor, çok nadiren rastlanıyor ve bir altı Multijet motora sahip. En çok tutulan, en çok rağbet göreni bir üç Multijet motoru Fiat'ın. Bu bir kısmı Euro dört, bir kısmı Euro beş motor kullanıyor. Hemen buradan kontrol ediyorum. iki bin sekizde iki bin on ikinin altıncı ayına kadar, iki bin on ikinin altıncı ayına kadar bir üç Multijetleri Euro dört motor kullanmış. Daha sonraki devamında devam eden süreçte bu gördüğünüz ön ızgara değişiyor. Ee, yeni bir markajlı kasasında geçiyor ve motorda da bir miktar oynama yapıyorlar. Emsalde gördüğünüz aracımız doksan beygir, doksan beygirlik aracımız iki yüz tork üretiyor. iki yüz tork üretiyor aracımız. Devamlarında da torku bir miktar daha artıyor. doksan beş beygir devam eden motorlara. beş yüz litre bagaj hacmi var. Onu söylemiş olayım, belirtmiş olayım. Bu araçlar Türkiye'de çok tercih edildi. Yine Hyundai Accent'in Blue'su gibi, Renault'un Clio'su gibi çok tercih edildi bunlar. Citroen'in Elise'si, Peugeot'un üç yüz biri gibi. Neden çok tercih edildi? Çünkü parçası ucuz. Çok fazla arıza veren bir otomobil değil. Yol tutuşu iyi, ihtiyaçları karşılıyor.
Motoru sağlam.
Motoru sağlam, motoru sağlıklı, yakıt tüketimi cazip, insanları mutlu ediyor, tatmin ediyor, çok fazla yakmıyor. Bu gibi özellikler yüzünden hem ticari taksilerde hem kurumlarda hem pazarlama araçları olarak çok sayıda tercih edildi. Toplu satın alındı. Aracın sahibi Selçuk Bey var. Hoş geldiniz.
Merhaba kardeşim.
Aracınız hakkında kısa bir bilgi verir misiniz? Neden Linea aldınız?
Linea, e, şimdi bunlarda bir üçlerde şöyle bir şey var. bir üç ile bir altının tek farkı birinin yüz seksen lira vergisi var, birinin dört yüz lira vergisi var. bir üçün yakıtı bir altıdan daha düşük. Çekiş istiyorsan bir altısını, yakıt istiyorsan bir üçünü alacağım. bir üçte zincirli, bir altı trigerli. Yani bu denk geldi. Belki bir altı olsa bir altısını alırdım ama bir üçü denk geldi o an için. E, kilometresi de uygundu. yüz seksen yüz yetmiş beş bin gibiydi. O yüzden yani.
Genel olarak memnunsunuz aracınızdan. Yol tutuşu nasıl? Virajlara falan girişi?
Ee, hani bir Alman otomobili Volkswagen Jetta, Passat'la kıyaslanamaz ama piyasanın o Clio, Hyundai dediğin arabalardan daha iyi.
Tamam. Konforu nasıl aracın?
Konforda normal yani üst segment bir e, araba değil ama normal.
Sınıf standartlarında.
Defalarca çeşitli arabalara bindim. Sen de bindin. Ama hani içlerinde orta bir araç yani. Güzel.
Yakıt tüketimi nasıl? Yoruyor mu sizi?
Şehir içi altı buçuk.
Ee, uzun yolda da beş buçuk altı arasında yakıyor. Çok düşmüyor ama hani o da otuz otuz beş kuruş civarına gelir.
Bu bir üç Multijet, bir üç motor nispeten küçük. iki yüz tork ürettiğini söyledik. iki yüz tork da yeterli. Uzun yola gittiğiniz zaman siz de üç kişilik bir ailesiniz tanıdığım kadarıyla. Performans ihtiyacınızı karşılıyor mu? Rahat sollamaya çıkabiliyor musunuz?
Yani bu, bu arabalarda yani, e, sollamaya çıktığın kilometreye bağlı. yüz kırkla giden bir arabayı sollamak derken onu sollayamazsın da o şekilde hani en fazla yaptığı sürat yüz yetmiş küsür olması lazım bunun. Hani seksenle giden arabayı dördüncü viteste attığın zaman yüz yirmi yüz otuzlara kadar yatırıyor yani. Çok rahat geçersin. O da orta diyelim yani.
Anladım. Yakıt tüketimini sorduk. A B S vesaire özellikleri olarak ne var bu arabada?
Bu aktif, aktif modeli diye geçiyor. Hani bu iki bin on ikinin altıncı ayından sonra çıkan aktif Plus'larda, e, doksan beş beygirlik motorlarda intercooler var. Bunda yok. Hani bunun iç dizaynında da aktif diye geçiyor. dört cam otomatik, A B S, klima, hidrolik. İşte evet.
dört cam otomatiği.
Hani normal standart bir arabada olması gerekenin biraz üst seviyesi. Elektrikli ayna, ısıtmalı ayna, follow me. E,
Peki bu hill holder yokuş kalkış sistemi var mı aracımızda?
yok, yok, yok.
Opsiyonel olarak sunuluyor diyelim ona da o zaman.
Evet.
Hill holder yokuş kalkış sistemi. dört adet hoparlör bulunuyor.
Evet.
Peki cruise kontrol hız sabitleme var mı aracımızda?
Yok.
O da opsiyonel olarak sunuluyor diyelim o zaman. Ayrıca ilaveten bu araçta M S R denen bir sistem varmış arkadaşlar. Motor fren tork düzenleme sistemi. Öyle bir sistem koymuşlar bu aracımıza.
Ani kalkışlar yapamıyorsun.
Hemen bu benzinlilerinden bahsedeyim. iki bin yedi ile iki bin on üç ve devam eden iki bin on sekize kadar fiyatlarına baktığım zaman otuz beş bin lira ile yetmiş dört bin lira aralığında bu bir üç multijetlerin bu ticari taksiden çıkmaları, bu ağır hasar per kayıtlılarından başlamak suretiyle en üst birkaç bin kilometrede olanlarına kadar sorguladığımda otuz bin lira ile seksen bin lira aralığında bir fiyata eriştim. otuz bin lira ile seksen bin lira. Yine bir altı multijetler, bir altı multijetler iki bin dokuz yılında başladı. iki bin on yedi yılına kadar devam etmiş. Onlar da otuz beş bin lira ile seksen bin lira aralığında, fiyat olarak pek bir farkı yok. Size son olarak şunu soracağım. Herhangi bir kronik arızası var mı bu aracın?
Bu arabalarda hiçbir kronik arıza olmaz. beş yüz altı yüz bine kadar gittiği için taksi şoförleri, şirketler, ticari kurumlar bunu tercih ediyor. Motoru çok sağlam. Yakıtı düzenli olarak kaliteli yerden, hani isim vermek istemiyorum, kaliteli, en kaliteli yerden yakıt aldığın sürece bakımlarını da düzenli olarak on bin on beş bin aralığı diyorlar da ben sekiz binde yedi binde yaptırıyorum. Yaptırdığın sürece hiçbir sıkıntı olmaz.
Yağ bakımlarını da düzenli yaptıracağız. Ben araştırmalarım sonucu araçta ses yalıtımının çok zayıf olduğu ve direksiyonun sert olduğuna dair bir sonuç elde ettim. Onu da gelmeden kullanma imkanı buldum. Direksiyonun da herhangi bir sert yere rastlamadım. O aracın bakımlılık durumuna göre değişiyor. Bu internette yazan kronik sorunlara aldanmayın. Yalnız ses yalıtımı birazcık zayıf, onu söylemem lazım. Motor gürültüsünü birazcık içeri alıyor. Biraz, e, uzun yolda eminim rahatsız etmeyecektir ama şehir içerisindeki yollarda, sakin gidişlerde motor gürültüsünü fazla içeri alıyor. Gelin biraz yakından tanıyalım.
Bak ben çok arabaya bindim hacı.
İşte Euro beşte ne var mesela işte plakalık tamponda değil de bagaja koymuş. De tutmuş Ege'ye çıkana kadar hep aynı. Çok geniş bagajı. Ve Mercedes
beş yüz litre geniş bir bagaj alanına sahip burada. Biraz dağınık ama görüyorsunuz gayet geniş saklama alanına sahip.
kontrol sistemi
Arkadaşlar Fiat Linea'nın arka koltuğundayız. Yine Ford Focus'larda, bu Alman otomobillerinde, Amerikan otomobillerinde olduğu gibi arka koltuğun altta oturma süngeri biraz ön koltuklara bakarak yüksek konumlandırılmış. Bu da arkada oturanın rahatsız olmamasını, gömülmemesini, ön tarafı daha rahat izlemesini sağlıyor. Yükseklik olarak biraz başım temas ediyor. Boyum bir yetmiş sekiz benim. Ee, ama az biraz salınarak oturduğunuzda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ön koltuk da bana göre ayarlı. Burada yaklaşık on beş santim bir boşluk var. Yeterli yaşam alanına sahip diyelim. Koltuklar yumuşak konumlandırılmış, konforlu. Burada kol dayaması mevcut. Küçük hoparlörleri, arka cam açma kapama düğmeleri mevcut. Gördüğünüz gibi genel konforlu bir otomobil. Burada dört cam otomatiklerini aynı ayarlamasını görüyorsunuz, elektronik aynayı. Burada kapı aparatı eşya saklama gözü gibi değil. Altta bir açıklığı var ama küçük bir eşya saklama gözü var. Burada küçük bir torpido benzeri bir şey, muhtemelen sigorta kutusu. Far düğmelerini görüyorsunuz. Üçgen kollu bir direksiyon kullanılmış. Kırmızı Fiat arması, yenilenen Fiat armalarından. Eskiden maviydi bu arma. Burada teyip radyo kontrollerini görüyorsunuz. Gösterge ekranına bakalım. Biraz ufak, okuması biraz zor gösterge ekranı var. iki yüz yirmi kadran var aracımızda. Yol bilgisayarı var burada. Dijital olarak, sayısal olarak verileri görebiliyorsunuz.
Soğuk soğuk.
Burada ön konsolu görüyorsunuz arkadaşlar. Klima kontrolleri, radyo kontrolleri, ısıtma kontrolleri. beş ileri manuel vitese sahip aracımız. Burada geniş bir bardaklık ve eşya saklama gözü mevcut. Ön konsol olarak da yine geniş bir ön konsola sahip. Rahat hissediyorsunuz. Burada ilaveten yan aynalar var. Dönüşlerde bu herhangi bir cisim olup olmadığını rahat olarak görebiliyorsunuz. Aynanın dışında küçük bir cam, kelebek cam konumlandırılmış. Aynasının herhangi bir kararma vesaire özelliği yok. Burada da güneşlik bula göremedim. Muhtemelen bu yanda var. Doğrudur. Bir makyaj aynası mevcut güneşlikte. Genel olarak kullanışlı, konforlu bir otomobil olduğunu düşünüyorum. Gelin kısa bir test sürüşü yapalım.
Arkadaşlar Linea'nın direksiyonundayız şu an. bir üç Multijet iki bin on bir model doksan beygirlik. Şu an yaklaşık altmış yetmiş kilometre hızla gidiyoruz. dördüncü kilometrede, dördüncü viteste. E, dediğim gibi şehir içi bu yavaş hızlarda giderken bu motor gürültüsünü birazcık o dizelin o harıltılı gürültülü çalışma sesini içeri alıyor. Ama C segment aracımız sınıfın özelliklerini karşılıyor. Ben videonun kameranın öncesinde de test etme imkanı buldum. Konfor özellikleri sınıf standartlarında bir tık diyelim, sınıf standartlarından zayıf kalıyor diyelim. Ee, C segment. Yakıt tüketiminin sahibiyle röportaj yaptık. Yakıt tüketiminin çok iyi olduğunu söylemişti sahibi. Sınıf standartlarında çok iyi bir değere sahip yakıt tüketimi. A B S'si var, E S P'si var, kliması var, hidrolik direksiyonu var, elektrik destekli muhtemelen. Dört cam otomatiği var, elektrikli aynaları var. Ortalama bu alt orta gelir sınıfının, alt orta gelir sınıfının otomobillerinden bir tanesi. İhtiyaç duyacağınız her özelliği barındırıyor. Daha da çok fazla özellikler ilaveten lükse geliyor. Yani bir far sensörü araçta çok da elzem bir şey değil. Far sensörü olması veya olmaması veya bir yağmur sensörü olmasıyla olmaması arasında İbrahim iyi çek şu elimi. Fark şundan ibaret. Yağmur sensörü olsa kendisi çalıştıracak. Yağmur sensörü olmazsa sen bunu elini kaldırmak suretiyle sen çalıştıracaksın. O açıdan çok da fazla paket donanım özellikleri aramaya gerek yok. Orta paket arabalarda güvenlikten ödün vermediği sürece ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. iki yüz tork standart. Bu yeni çıkan bir altı turbo dizel motorlardan birazcık zayıf. Onlar iki yüz kırk iki yüz elli bandında torkları. Bunun torku iki yüz. Birazcık zayıf torku ama sonuçta yine de, e, atmosferik motor benzinli arabalardan çok daha iyi bir torka sahip. Gaz pedalına dokunduğunuz zaman birazcık geç tepki veriyor ama yine de şahlanışını hissedebiliyorsunuz aracın. Dizelin ve turbo dizelin verdiği güç sayesinde şahlanışını hissedebiliyorsunuz. Kullanışlı. Direksiyonunun sert olduğu yazıyor forum sitelerinde. Direksiyonu sert değil, yormuyor. Ama şunu söylemem lazım. Bir Ford Focus gibi, bir Honda Civic kadar da yumuşak değil direksiyonu. Onu da belirtmem lazım. Frenleri de anti blokaj sistemi, A B S fren sistemi olması neticesinde yine kısa zamanda ve disk frenlerin desteğiyle kısa zamanda duruş sağlıyor.
Genel olarak konforlu, genel olarak bir aile otomobili. Ticari taksiler çok sıklıkla tercih ediyor parça ucuzluğu sebebiyle bunu. Ayrıca yakıt tüketiminin uygunluğu ve konforu ve genişliği, yaşam alanının genişliği nedeniyle pazarlama araçları tercih ediliyor. Uzun yolda da gayet kullanışlı, kullanılabilecek bir otomobil. Siz de dört kişilik bir aile, beş kişilik bir aile olarak rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Alınır mı? Ben defansif sürüş uzmanı olarak yüzde yüz defansif hareketlerinize sonuna kadar destek vermese de yine ufak tefek bu defansif sürüşlerinize tepki verecek, sizi mutlu edecek bir otomobil alabilirsiniz diyorum. iki bin yedi yılından başladığını, iki bin on sekiz yılına kadar devam ettiğini bildirmiştik bunların. iki bin on sekizden sonra Fiat Egea'lara geçiş oldu. Linea'nın üretimi durdu. Böyle bir dizel otomobile otuz bin lira ile seksen bin lira aralığında ödeyerek sahibi olabilirsiniz. Emsaldeki gibi kullandığımız kilometresi iki yüz binin altında, hemen hemen dolu paket sayılabilecek özelliklerde iki bin on bir iki bin on iki bandında bir arabayı kırk beş elli bin lira bandında alabilirsiniz. Ha ben umursamam, sade gündelik kullanacağım, önem vermiyorum arabaya diyorsanız ticari çıkmalarını alabilirsiniz. Çünkü onlar da motor yaptırıp satıyorlar, rektifiye ettirip satıyorlar. Onlar da otuz dört otuz beş bin lira bandında, onlardan da alabilirsiniz. Tercih size kalmış. Dediğim gibi defansif tepkilere oldukça geçen Passat'ı test etmiştik. Passat'ta olduğu gibi, e, güven veren bir otomobil değil defansif hareketlere. Temkinli, tedbirli kullanmakta fayda var. Ama sınıf standartlarında bir otomobil, bunu belirteyim size. O kadar da kötü, o kadar da ölümcül seviyede, en alt seviyelerde bir otomobil değil. Yine ufak tefek tepkiler veriyor ama yüzde yüz bir Passat gibi, bir B M W gibi, bir Ford'un Mondeo'su gibi tepki vermiyor. Dikkatli kullanmakta fayda var. Alınır mı? Alınabilir. Tercih size kalmış. Böyle bir otomobil düşünüyorsanız keyifle alabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, dizel araç olduğu için enjektörlerini, turbosunu mutlaka işin uzmanı bir serviste kontrol ettirin. Görüşleriniz bizim için önemli. Yorum kısmına alta olumlu olumsuz eleştirilerinizi yazın muhakkak. Kanalın sağ altında bulunan abone ol tuşuna basarak ve bildirimleri açarak bizlere destek olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.